Ve geldik 3. güne. 10 gün boyunca 10 dakikalık üst vücut serisinin 3. günündeyiz bugün. Yine 3 tane hareket göstereceğim. 3 tane hareketi üst üste 10 ikişer tekrar yapacağız. Her zaman dediğim gibi eğer çok zorluyor sizi 12 tekrar çıkarmak, 10 tekrarda kesebilirsiniz. 3 hareketi bitirdikten sonra restimize gireceğiz. Dumbbell'a ihtiyacımız var. Dumbbell'ınız yoksa evden ayarladığınız herhangi bir ağırlık olabilir. Yeter ki boş geçmesin gününüz <laughs> ve tamamlansın antrenmanlar. Şimdi ben yine her zamanki gibi hafif kilo ile takılacağım. Kendinize setleri tamamlayabilecek ama biraz da zorlanacak ağırlıkları seçmenizde fayda var. Konuşamıyorum bugün. <laughs> Şimdi ilk önce lateral raise başlıyoruz. Sırtımı her zamanki gibi ilk gün söylediğim gibi geride sıkıştırdım. Omuzlarım sık, karnım aktif. Yana doğru açıyoruz. 1. Hafifçe dirsekleri kırabilirsin. 3, 4, 5, 6, dümdüz tutma. 7, 8, 9, az kaldı. 10. Ben olabildiğince yavaş yapmaya çalışıyorum takip edin diye. Ve 12. İkinci hareketimiz shoulder press olacak. Dirseklerimi bükülü tutuyorum. Omzuma yerleştirdim. Yukarı ittim. Dirsekleri tam kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok açık tutma, böyle tutma. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi dirseklerimi vücudumun yanına yerleştirdim. Ellerim yukarıda, 90 derece dirseklerim. Buradan yukarıya kaldırıp bırakacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bırakabilirsiniz. Kolları rahatlatın. Süreyi başlatıyorum. 1 dakika dinleneceğiz. Haşlandım. Klimayı <laughs> kapamam lazım. Güzel. Kolları sallayın. Bence ağırlık zaten herkesin evinde olmalı. Yani ev kuşuyuz diye, evde antrenman yapıyoruz diye o kadar da hazırlıksız olmamalıyız. Bence set satılanlardan da alabilirsiniz farklı kilolarda ve ağırlıklara alıştıkça ağırlıkları yükseltmeniz lazım. Yani vücudun adaptasyonu oluştukça bir tık onu şaşırtmamız gerekiyor gelişim olsun diye. Çünkü her zaman benzer hareketler yapacağız zaten gelişmek için.
Dolayısıyla vücudun hani 2 kiloyla çok tatlı tatlı yaptığınız hareketleri o kadar tatlı yapmıyor olmanız lazım. Ben şimdi size laf yetiştirebilmek için çok hafif kiloyla gösteriyorum ki zorlanmayayım, nefesim kesilmesin. <laughs> Maazallah konuşamam falan, çok sakat. Ve ikinci sete başlıyoruz. 4 set gideceğiz. İlk önce lateral raise'de yine sırtım sıkı dik. Çok fazla yana kaldırırken vücutla itmemeye çalışın. Tamam. Çünkü kol çalışıyoruz. 3, 4. Kolların aktif olması lazım. <laughs> 5, 6. Sona doğru çıkmıyorsa eğer 7, 8. O zaman çok minik itişlere başlayabilirsiniz. 10, 11, 12. Ama normalde çıkarabiliyor olmaya gayret edin. 1, 2. Burada da dirsekleri yarım bırakma. Şu kalmasın. İyice it. 4. Tam aktif olsun kollar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2'ye 11, 12. Süper. Buradan yana aç. 1, 2. Süper. 3, 4, 5, 6, 7, 8. İyice yükseltmeye çalış dirsekleri. 9. Onlar yoruldukça böyle aşağıda kalmak isteyecek. 11 ve son 12. Süper. Bıraktık. Tekrar 1 dakika dinleniyoruz. Aralarda dinlenmelerle zaten toplamda 3 dakikası dinlenmeyle geçiyor antrenmanın. Dolayısıyla çok minik, çok pratik bu antrenmanlar. Lütfen kaçmayın, yapın. Düzenli yaptığınız zaman bir gelişim elde edersiniz. Böyle 2 günde bir <laughs> yarım yamalak yaparsanız hiçbir şey değişmez. Fayda faydadır ama bunlar çok kısa ve çok hap antrenmanlar olduğu için düzenli yapmak ekstra önemli diyorum ve 30 saniyemiz kaldı. <laughs> Karınlarla birleştiriyorum, paylaşıyorum. Karın antrenmanları her zaman daha fazla ilgi görüyor. Ama şöyle söyleyeyim, yani sadece karın çalıştınız diye karnınızda six pack'ler olmayacak. Altta hazırlanıyor ama eğer amacınız şekillenmek, toparlanmak ise yağ yakmak için kasları kuvvetlendiriyoruz. Okey, kaslar çok enerji harcıyor ama beslenmeyi kısmamız lazım. Güzel sonuç elde etmek için. Ve son set. Ben diz üstünde devam edeceğim. Lütfen oturmayın bu hareketleri yaparken. Diz üstünde olur, ayakta olur. Hatta ayakta yapacağız. Haydi. <laughs> Başladık. 1, 2. Çok konuşuyorum. 3, 4, 5. Normalde hayatta hiç bu kadar konuşan biri değilim. 6, 7, 8. Derslerde ve bu videoları çekerken çok düşüyor çenem. 11, 12. Süper. Şimdi omzunu aldım. Yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 2, 10, 11, son 3'müş. <laughs> Ay, matematiğim bir tık zayıf. <laughs> Şimdi yandan yukarı. 1, o kadar dedi şaka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, bu zor hareket. 8, 9, 10, son 2. Doğru bu sefer. <laughs> 12. Bıraktık. Dinleniyoruz. Bir set kaldı. Bir set daha yapacağız. Sonra bugünlük bitiyor. Benim bunu YouTube'a yüklemem kalıyor. Eğer kas yorgunluğunuz varsa olabilir. Sonuçta çok bölge odaklı gidiyoruz ve aynı bölgeyi üst üste çalıştırıyoruz. Yorgunum ya bugün de yapmayayım demeyin. Hafif tempoda olsa yapın. Çünkü o kasların yorgunluğunu en güzel atacak şey tekrar tekrar çalıştırmak ve gerçekten düzenli bir sistemde antrenman yapmaya devam ederseniz bir süre sonra öyle çok büyük yorgunluklar yaşamayacaksınız. Daha küçük, daha tatlı, oyunu güzel oldu ağrılar olacak. Şu an böyle bir gelsin Allah belanı <laughs> şeklinde olabilir. Eğer şey yapıyorsanız, sağlam yapıyorsanız. Tamam. Bir de ekran başında şimdi tek başına yaptığı zaman insan kaçmayı çok meyilli oluyor. Kendinize çok acımayın. Yani benim Hedefim Sensin ekibinde olsanız ben size acımam, bağırta bağırta yaptırtırım o antrenmanı. Siz de sanki benim sesimi duyun. Bırakma diye. Tamam. Hadi son sete giriyoruz. Sıktım sırtı, karnı. Lateral raise'deyim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada yani herkes yüksek ağırlıkla çalışmak zorunda değil. 7. Hani sadece hareket edeyim, kaslarım aktif olsun isteyenler de var. 10, son 2. Öyle bir noktadaysanız boş verin, yükseltmeyin ağırlık. Okey. Tatlı tatlı devam. Yukarı 1, 2. Ama Gürgo ya omuzlarım seninki gibi olsa diyorsanız o zaman ağırlık ekleyeceğiz. <laughs> 6, 7, 8, 9 ve uzun süre devam etmeniz lazım. 10. Yani böyle 10 günde, bir ayda, 2 ayda olmaz yani. Son. Hop. Yandan yukarı. Sonuçta benim vücudum 23 yıldır aktif. 4. 5. Ama 23 yılda bu hale gelmiyorsunuz. Yani bir sene, 2 sene içinde çok çok şekilli vücut olur. Kaç oldu bilmiyorum. 8 diyelim. <laughs> 9, 10, 11, 12. Bitti. Bu kadar bugünlük. O şekilli vücut ama gerçekten beslenmeyi de kontrol altına alarak oluyor. Beslenme, spor hepsi bir bütün olmalı ve hepsi uzun süre çok güzel disiplinle devam etmeli. Sürdürülebilir olması için ve bu kasların gerçekleşebilmesi için. <laughs> Kolay gelsin. Teşekkürler katıldığınız için.